Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü yazmamız lila renkli. Kenara yapacağımız modelimiz benim daha öncesinde çok severek yaptığım bir model. Gene e, bu defa da naylon iplerle, filoş iplerle yapalım inşallah. Daha öncesinde ben suni ipeklerle yapmıştım. E, yapacağımız modeli gene siz istediğiniz renkle, istediğiniz iplerle yapabilirsiniz yani. Ama bunlarla nasıl duracak bir de onu görelim. Ee, zor bir model değil. Ufak bir artırması var. Onu yine detaylı bir şekilde modelin içerisinde göstermeye çalışacağım. Çok da güzel, gösterişli duran bir model. Yazmam Cenk hanımlar. Cenk'in desenli yazması. <clears throat> Daha öncesinde sizlerle kenarına bunun modeller yaptık zaten. Ee, ağır veya hafif modeller yaptık. Ee, şimdi de bu ikisinin tam ortası olacak. Şöyle bir rengim var. Hmm, Lila'nın çok koyu tonlarından bir renk hanımlar bu. Altın Başak dokuz yüz on beş bunun numarası. Pardon, çizmeliymiş. Çizmeli dokuz yüz on beş. E, pişmiş ayva rengim benim Altın Başak yüz on bir. Sarım Altın Başak altı yüz elli, açık kısımlarına uygun. Yeşilim de çizmeli yedi yüz on sekiz numarası. Elimde çok fazla yeşil yok zaten. üç beş tane yeşil var. Bu yeşiller genellikle e, yazmamın içerisine uyum sağlayan yeşiller. Bunun şöyle bakın iki tane tonu var buradaki yeşillerin. Koyu kısımları var, bir de açık kısımları var. Ben açık kısımlarını düşünerek bu yeşili kullanıyorum. Şimdi hemen e, modelimizin yapımına geçelim. Evet, ara modelim böyle kuyumcu kafeslerinden oluşacak. üç tane kuyumcu kafesini yaptım ben. Şimdi buradan bir tanesini de gene sizinle birlikte yapalım. Ve hemen modelimizin yapımına geçelim. Şöyle bir tane gözeme geldim. Buna geri dönüyorum. Yukarıya çıktım. Hemen yanına yandaki gözemeye iniyorum. Eğer ipimiz böyle kırışıyorsa mutlaka arada gerdirelim. Şimdi bunu bir kabul edeceğim. bir, iki, üç, dört, şöyle beş ve altı. altı tane geldikten sonra bunun şu üç tanesine geri dönüyorum.
Buradan burayı iki ve bir yapacağım. iki. Tekrar ipimi atlatıyorum, başa alıyorum. <clears throat> Ve bir. Biri tabii ki birazcık şöyle büyük bıraktım. Bunun içerisine geri dönüş yapacağım. Ve şöyle en sola doğru aldım düğümümü. En dip sola aldım. Şimdi buradan bir tane <clears throat> pırpır yaptım. Hemen yanına iki tane küçük gözleme yapacağım. İpimi tekrar atlatıyorum. Evet, ipimi atlattım. Buradan şimdi pırpır yapıyorum. Hemen yandaki gözlemeye batıyorum. Yandaki küçük vardı ya yapmış olduğumuz. Yine aynı pırpırımın yarısı kadar iki tane buraya pırpır yaptım. Yani sayım iki kalıyor. E, yukarıya doğru ilerliyorum. Kenarda pırpırlar bırakarak. Bu defa buradaki yaprağımız bu şekilde olacak. Yan tarafa geliyorum ve buna tekrar batıyorum. Sayımı bu şekilde sabit tuttum. Şimdi üç sıra ilerledikten sonra bu sıradan sonra da eksilteceğiz. Gene pırpırı yapıyorum. Kenar pırpırımı şöyle ayarladım. Yandaki gözlemeye geldim. Yukarıya doğru çıkıyorum. Tepe noktasına da gene bir tane şöyle aynı boyutlarda pırpırını yaptım. Bunları en son şöyle yukarıya doğru düzeltiriz. Böyle bir yaprağımız oluştu kenarda. Buradan şimdi şöyle aşağıya doğru inelim. En dip noktasına da geldim. Benim burada ipimi değiştirmem lazım. İpimi hemen ekleyeyim hanımlar. Buradan devam edeceğiz. Evet, buradan şimdi ön tarafından yapacağım eklemeyi. Şöyle bir üstten bir alttan sıkıca tutturdum. Şuradaki e, ipim de zaten bu tarafa geçecek.
Şu tutturduğum ipimde. Buradan hemen bir tane küçük bir e, pırpırla başlayacağım. Zincir işi yapacağım buraya. Şimdi bu pırpırı da yaptıktan sonra buradaki fazlalık iplerimi kesebilirim. Şöyle küçük bir pırpır yaptım. Şu ikisini artık alabilirim. Dilerseniz biraz alttan da yürütebilirsiniz ama e, şimdi gözümüze takılmasın diye ben onu hemen aldım. Yukarıya doğru alıyorum düğümümü. Bir tane yaptık. Şimdi içerisinden geçiş yapıyorum. Buraya zincir işine devam edeceğim. Şu ikinci, tekrar yukarıya doğru çıkıyorum ve üçüncüyü yaptıktan sonra tekrar çıkıyorum yukarıya. Şimdi buraya bir tane şöyle pırpır yapıp aşağıya doğru ineceğim. Şöyle şu boylarda pırpırımı yaptım. Üçlü bir zincir işi yaptık ve aşağıya doğru şimdi gene buradan batarak ineceğim. Direkt indiğimiz zaman bazen bolluk kalıyor. Ee, bu şekilde inmek de güzel oluyor. Tabi direkt de inilebilir ama bu defa da böyle yapalım, farklılık olsun. En alt kısma indim. Şimdi şuraya gene zincir işi yapacağım. Bir tane minik pırpır yaptım. İçerisine geçiş yapıp yukarıya doğru çıkıyorum. Ve hemen buraya bir tane gözleme yapacağım. Gözlemeyi yaptım. Şimdi tekrar dip noktasına geliyorum. Buradaki dip noktasına geldim. Burada şöyle iki tane dalımız olacak. Birisi uzun, birisi kısa. Şimdi de hemen şu aşağıdaki gözlemenin olduğu yere geçiyorum. Bakın. Bir tane daha ineceğim. Buraya gene sık iğne ile gelmiş oldum. Yani bu dip kısmımı bu şekilde sık iğne gibi inmiş oldum. Şimdi burada şuraya inmeyeceğiz. Bu yandakine batacağız. Burada bir zürafa büyüklüğümüz kalacak. Onu sayacağız zaten. Şöyle bunu bir olarak kabul ediyorum. Şunun devamı gibi bir, iki, üç tane yaptık burada. Burada da bir, iki ve bu üç. Şimdi dördüncü için tekrar geri döneceğim. Ve yandakine. Kuyumcu kafesine başladım, ara modeline. Şimdi ben aramızı şurada bırakayım. Ondan sonra bir tane daha şundan hazırlayayım hemen. Üstteki renklerimizden birisiyle de hemen devam edelim. Evet, aralarını beş tane bıraktım. Şuradaki kuyumcu kafesini zaten burada da beş taneydi. Burada da beş tane bıraktım. Şimdi şurada pırpır bırakmıştık. Ona ipimi sıkıca şöyle bir tutturayım. Buradan şöyle iki tane küçük gözleme ile başlıyorum. İki tane. İpimi atlatıyorum bu tarafa. En yani soldaki e, gözlememin üzerine battım. Şimdi burada e, iki sayımızı sabit tutacağız. Onun için gene yandakine geliyorum. Ve bunun içerisine, bu yandaki geldiğimin içerisine tekrar batıyorum. Şöyle tekrar ipimi atlattım. Gene aynı şekilde iki sayım sabit kalacak. Onun için yandakine geldim. Buna tekrar batıyorum. Sayımız iki olarak devam etti. üç sıra ilerledik. Şöyle bir sıra daha yapacağız. İki sayımızı. Hemen yandakine geldim. Burada bunları yaparken hanımlar iğnemin geçebileceği büyüklükte yaptım ben. Benim iğnem, şu an kullandığım iğnem çok da e, ince bir iğne değil. Ama hangi iğneyi kullanıyor olursanız olun, buradaki gözlemeleriniz küçük olsun yeter. Sonra iki tane yaptıktan sonra şimdi artık bir tane. Sadece bunu yaptım. Yandakine geldim. Tepe noktasına geçip şöyle buraya düğümümüzü atalım. Bu şekilde bitirdim.
Şimdi yine aynı yerden tekrar başlayacağım. Şöyle ipi aslında kesmek istemiyorsanız şöyle uç kısmına doğru getirip buradan şöyle de tutturabilirsiniz. Kesmek istemezseniz. Bir tane, yine iki tane ile başlayacağım buraya. Şöyle bir ve iki. İpimi atlatıp devam edeceğim. Şimdi hanımlar, buradaki yaptığım işlemin aynısını buraya yapacağım. Burada üç tane yaprağımız olacak. Bunu kesip bitirdikten sonra bir tane gene bunun içerisine aynısını yapacağım. Bir de şuradaki pırpırımız vardı. Ona da gene aynısından başlayacağım. Evet, şöyle iki tanesini tamamladım. Bakın şu haliyle çok güzel bir görüntüsü var gerçekten. Şimdi içerisindeki renklerimiz böyle genelde koyu kullanılmış, koyu renkler kullanılmış ya. Gri de var. Griyi biz kullanmayacağız ama şu sarıyla biraz artık böyle renk katsın diye şuradan buradaki kuyumcu kafeslerimizin şöyle tepesine gelip sık iğneler yapacağım buraya. Bir kere düğümümü bağladıktan sonra bir kere de şöyle sık iğne ile geldim. Burada yaparken e, sağdan sola doğru gidiyorum. Tek tarafta düğüm gözüksün diye böyle yapıyorum tabi. Şöyle bir tane geldikten sonra hepsini bitirdikten sonra bir e, tek seferde böyle kesmek de kolay oluyor. Yani buraların yapımının bir zorluğu yok aslında. Ama görüntü olarak da güzel, şık görüntüsü oluyor. Evet, şöyle geldim. Evet, şimdi de buradan şöyle diplerinden alacağım bunları.
Buradaki e, yeşillerimize zarar vermeden alabildiğimiz şekilde şöyle aldık. Yakılması gereken yerler varsa çakmağı biraz geriden şöyle tutabiliriz. Bunu dikkatli yapmak gerekiyor. Çünkü böyle yaparken modeli de yakabiliriz yani. Şimdi ben şunları da hemen bir tamamlayayım. Orta kısımları en son haliyle yazmamızın üzerindeki duruşuna gene birlikte bakalım. Evet hanımlar, şöyle ikisini de tamamladım. Ara modellerimi de yaptım. Bakın. Daha öncesinde de zaten çok böyle severek yapmıştım bu modeli. Dediğim gibi bir kısmını değiştirdim ve değiştirdiğim haliyle, yani bu haliyle daha çok beğendim. Ee, daha güzel oldu. Gayet gösterişli, güzel bir model. Yazmalarınızın hepsinin kenarına çok böyle severek yapacağınız bir model hanımlar. Yapımı zor değil kesinlikle. Ee, tabii ki uğraştırıyor ama birazcık aşamaları var. Zorluğu yok sadece. Artırma olayımızı da detaylı gene anlatmaya çalıştım. Ee, sabit sayımızı sabit bırakarak yukarıya doğru nasıl ilerliyoruz. Yeni başlayan arkadaşlarım için detaylı anlatmaya çalıştım. Burada rengim çok açık çıkıyor. Bir tık daha koyu. Ee, buradaki benim lilam. Ben yapıyor olsaydım bunu birazcık daha aralarını açardım hanımlar. Aralarını beşer tane bıraktık ya. Bu araları mesela ben sekiz tane yapardım. sekiz taneden sonra e, bir diğer modeli başlardım. Çünkü bu tarz modellerde bir tık daha açık olursa şu modeller kendini daha güzel gösteriyor. Ama dileyen ben çok sık seviyorum böyle olsun diyenler de gene bu şekilde de yapabilirler. Burası benim ön tarafım, yazmamın ön yüzü. Ee, yazmamın içerisinde gri var hanımlar. Bakın gri vardı. Ee, şimdi ben bu modeli yapıyor olsaydım, devam ediyor olsaydım griyi kullanmazdım. Neden? E, çünkü buradaki kullandığımız iki tane rengimiz zaten oldukça e, ton olarak koyu bir renk. Daha fazla koyu bir renk kullanmazdım. Eğer bir renk daha katacak olsaydım şu tabandaki lilayı kullanırdım çiçeklerde. Belki fark etmişsinizdir. Ee, daha önceki videoları izleyen arkadaşlarım fark etmiş olabilirler. Ee, tabii renk ayarlamasına dikkat etmek gerekiyor. Şu arka tarafını da göstermedim galiba. Şöyle çevireyim. Arka yüzümüzden görüntüsü de böyle. Gene bu tarafından da kullanabilirsiniz. Bu modelde fark eden bir şey yok. Her iki tarafı kullanılabilir.
Ben yapıyor olsaydım hanımlar bu modeli dört yüz T L'nin altında düşünmezdim. Bu sıklıkta yapıyor olsaydım. Çünkü yaprakları var ve buraları da gene ayrı ayrı yapmak zamanımızı alıyor gerçekten. Yazmam böyle bir yazma. Cenk markası. Hem başta hem sonda göstermeye çalışıyorum markalarını. Bu yazmamızın kenarına da gene hem ağır modeller yapmışız hem daha kolay modeller yapmışız. Çok güzel bir yazma gerçekten. Şimdi geçenlerde bir arkadaşımız yorumlarda şey demişti. Yazmanız çok güzel, çok ağır, kenarındaki model çok hafif kaldı diye yazdılar. Ama yazmaların kenarına hafif modeller de bence gayet güzel oluyor. Yazma ne kadar ağır olursa olsun e, kenarındaki oyanın e, çıtı pıtı bir model olması yazmayı şey yapmaz yani, hani basitleştirmez. Gene onu güzel, çok güzel, çok beğendiğiniz yazmaların kenarına da çıtı pıtı model yapabilirsiniz. Zaten özellikle çıtı pıtı modelleri seven arkadaşlarım da var. Yazmamızın içerisindeki duruşu da bu şekilde. Bu model çok ağır bir model de değil, çok hafif bir model de değil. Tam ikisinin ortası bir model. Ağır dediğimiz modellerde genellikle artırmaları, eksilmeleri çok olan, yaprakları çok olan, sık iğnesi çok olan ve çok sık yapılan modeller için söylüyorum. Bunda sık iğneli kısımlar falan yok en azından. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Yaparım diye düşünüyorsanız eğer videoyu kaydetmeyi unutmayın. Beğeneceğini, seveceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla gene paylaşabilirsiniz. Beğeniyorsanız modeli beğeni yapmayı da unutmazsanız sevinirim. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.